Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle bir iki sıra haroşa ördüm lastik yerine. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ikinci sıra arka yüzde ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra şöyle ipim ayrıldı, düzelteyim. Burada bir artırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çeviriyorum ve keseceğim. İki ilmeğimi ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Daha sonra bir ilmek daha düz örüyorum. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. Ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdim. Ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz. Arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim ve kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz.
Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğini düz olarak yine ördüm. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmeğim görünüyor. Bunları ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ajurlu olan ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp tekrar 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ajurlu ilmeği düz örüyorum. Modelimin dördüncü ve son sırası. Model 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp ajurlu ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ajurlu ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ajurlu ilmeğimi düz örüp şöyle kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda tabii ki model kendini belli etmedi. İlerledikçe anlaşılacak. Şöyle kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Birinci sıra ön yüzden tekrar modelimizi kuruyoruz. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sırada. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. İlmeklerin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıp burada bir arttırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin yönlerini şöyle sola doğru çevirdim. Kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Modelde kaydırma yok. Yine aynı sırayla devam ediyoruz.
Bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim ve kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Artırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim ve kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Ardından bir ilmek düz. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Arka sırada şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra iki ilmek ters görünüyor, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ajurlu ilmeği düz örüyorum. Tekrar ipi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ajurlu ilmeği düz ördüm. Evet, ikinci modelimizin son sırası bu da. Yani modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Gördüğünüz gibi yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerliyor modelimiz. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramı tamamlayayım. Bir de örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Kenar ilmeğim ters. Evet. Bakın şöyle göstereyim size modeli. Modelimiz bu şekilde. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada lastik olarak bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım modelin alt kısmına. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz ya da alt kısmına haroşe de örebilirsiniz. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, özellikle çocuk yeleklerine şöyle yakadan başlamalı çocuk yeleklerine bu model çok yakışıyor. Yine atkı bere yapımında, ev tekstilinde, etol şal yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Bu modeli yeni başlayanlar da örebilirler. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.